Lig kızıştı arkadaşlar. Aman sizler kızmayın sakın. Çok güzel maçlar seyrediyoruz. Koyun et, kasap can derdinde. Öyle olanlar var. Varda da Türk insanına hakaret gibilerden yabancılar var. Kulüpler arasında ayrım var. Bazılarında yabancı var, bazılarında yerli var. TFF'nin sıfıra ibla olduğu gerçeği var. Yani bütün bunları alt alta getirdiğinizde TFF'nin 14 yabancıyla gençlerimizin köküne kibrit suyu ekmesi hala var. Ve de hepimiz girmişiz bir yarışa, doğruyu, eğriyi, hak edeni etmeyeni göremiyoruz. Kısacası binmişiz bir rekabete, gidiyoruz kıyamete. Ancak rekabetin tadı da ufak salvolarla ballanır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Kuru kuruya rekabet olmaz. Dalga geçeceksin, kızdıracaksın, şakalar da yapacaksın, giydirmeler de olacak. Ama bunlar bir nezaket kuralı dahilinde olacak. Tahammül gerek bunlara. Bu kızdırmacılar işin tuzu biberidir. Dost acı söyler ama birini düşman görenlere de Allah selamet versin. Amacım gönül kırmadan hak edeni övmek, ötekilere de sağlam basmaları için ellerine baston vermektir. Çok kızanlara da kendilerinin ne olduklarını görmeleri için ayna tutmaya devam edeceğim. Çünkü renk körü olup gerçekleri görmek istemeyenler de var. Ne yapayım? Allah ıslah etsin onları. Ancak bunu söyleyebilirim. Şimdi 32. hafta maçlarına giriyorum. Corendon Alanyaspor iyi takım. Ama Galatasaray karşısında gücü ilk yarıya yetti. Fatih Tekke'nin 19. dakikada atılmasına üzüldüm ama kendi kabahati arandı buldu. Bir anda filmi erken koptu. Demek kaybetmeye hazır değil. Oysa Fatih Tekke futbolu iyi bilen ve maç sonraları çok güzel konuşan, bizlere umut veren bir hocaydı. Ben Fatih Tekke'yi tekkeyi bekleyip çorbasını içecek teknik direktör olarak görüyordum. Yanılmadım. Hala öyle görüyorum. Gerçekten de öyle. Ama bu atılışına ben de çok üzüldüm. Kuralı bilmiyor olamaz. O halde frene basamadı. Hakeme gelince son zamanlarda gördüğüm en iyi hakem. Cihan Aydın ekibiyle beraber mükemmel bir maç yönetti. Futbolun ve hakemliğin bütün inceliklerine hakkıyla yer verdi. Çok başarılıydı. Devamını dilerim. Alın size yerli ama yabancı görüntüsündeki bir hakem. Lider Galatasaray muhteşem. Çünkü Galatasaray'da rakiplerle savaş yok, barış var.
Bu çok önemli. Alanya'daki 4-0'lık sonucun baş mimarı da dışarıda, yani kenar yönetimde Okan Buruk Hoca, maçın içinde barıştır. Takım halindeki oyun ise liderliğin kaynağındaki güçtür. Bravo Galatasaray. Türk futbolunda değişmez markasın. Fenerbahçe ardında ama nasıl? 25'teki Abdülkerim'in kafa golü sayılmıyor. Hakem haklı. Evet, faul var. Ama Fener'inki gol. Bereket arşivler var. Galatasaray fırtına gibi oynayarak kazanıyor. Rakibi avanta gollerle ve de lütuf penaltılarla kazanıyor. Şimdi yeri geldi manzara koyuyorum. Görün işte. Yaygara futbola galebe çalıyor. Buyurun bakın. Galatasaray taraftarı golü de sayılmasa her şartta hakeme saygılı kalıyor. Tribünleri de şarkı söyleyerek terk ediyor. Kızmak gücenmek yok. Okan Buruk öyle bir takım yarattı ki önüne gelene meydan okuyor. Çünkü bütün hatlarıyla futbol oynuyor. Ayırmaca kayırmaca yok. Takımda iltimaslı oyuncu da yok. Okan Hoca hak edene formayı veriyor. Ayrıca bu kadar ünlü ve kalite oyuncuyu bir arada tutmak da her hocanın harcı değil. Okan Hoca'nın sahaya sürdüğü takımlar özgür irade ürünü. Ona karışan görüşen yok. O da yanlış yapmıyor. Kim hak ediyorsa o oynuyor. İşler ilk yarı iyi gitmedi mi kenarda Okan Hoca var, taraftar sonuçtan korkmuyor. Corendon Alanyaspor maçında 3 hamle 0-0 biten ilk yarıdan sonra takımı sahadan 4-0 galip ayırdı. Helal olsun maestro Okan Buruk. Bunun sırrı ise sevgidir, güler yüzdür, nezakettir ve de futbol adına bilgeliktir. Okan Buruk emsallerinin çok çok üzerinde. Mutlaka hepimiz gibi hataları onun da var. Ama Okan Hoca dürüsttür. Kulübe, yöneticilere, futbolcusuna, taraftara ve de hakemlere saygılıdır. Kızdığı anlarda olabilir. Her insan gibi. Okan Buruk Galatasaray'da çalıştığının farkındadır. Çünkü o camiayı 11 yaşından beri tanımakta, kulübün örfünü adetini bilmektedir. Sporculuk hayatı kupalarla geçmiş, Avrupa liglerinde çimleri çiğnemiş, milli formanın hakkını vermiş, şimdi de hocalık beratını şampiyonluklarla almıştır. Yani ocaktan gelen gerçek bir aile çocuğudur. Bu takdir edilesi aşamalar zincirinin son halkası da olmayacaktır. Okan Buruk'un başarı zincirindeki baklalar umarım artarak devam edecektir. Allah yardım eyleye. Galatasaray takımı için şu cümleyi net bir şekilde kuracağım. Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha. Ama olmazsa olmazlar da var. Kalede Muslera. Son aylardaki başarısıyla Nelson, Abdülkerim, Torreira, Mertens ve de Barış Alper.
Barış Alper ismindeki iki ad gibi çift kişilik oynuyor. Bakın bir solukta 6 kişi saydım size. Takımın yarısından fazlası. Daha Icardi demedim, Ziyech demedim. Onların attığı iki gol takım halinde oyunun bireysel zenginliğidir. Ama oyun takım halinde. Ziyech'in çatala takılan sol vuruşu Muhammed Ali'nin yumruğu gibi rakibi nakavt etti. Son golün sahibi Mauro Icardi ise golcünün hamle zenginliğine atılan imzadır. Sezgi, takip ve son vuruştaki zerafet farkı getirdi. Barış Alper ise maça sağ açıkta başladı. Savunmasına takviyeye geldi. Sol kanada geçti. Lider Okan Hoca'ydı ama Barış da 3 puanın baş mimarı oldu. Barış Alper'in futbol değerini anlatmak için kelime hazneniz mutlaka geniş olmalıdır. Çünkü onu iki kelimeyle anlatamazsınız. Çok güçlü. Demek ki çok iyi çalışıyor. İş ahlakı mükemmel. Sert futbol karakteri, taş gibi bir vücut, ezilmez bir mukavemet, durdurulamaz bir sürat. Bunların hepsinin toplandığı bedende uysal bir baş, öğrenme azmi, hocasına itaati ve saygılı bir kimlik var. Allah nazardan saklasın. 56'daki ilk gol müthiş bir gücün ağlara yapışmasıydı. Gitti hocasına sarıldı anında Barış Alper. Okan hocayı kucakladı, başını göğe erdirdi, kaldırdı havaya. Beni yaratan sensin demek istedi. Helal olsun Barış oğlum. Önce kendinle barışıksın. Kutlarım seni. İkinci golünü de ilk golüne kopya kağıdı koyarak araya öyle attın. Alkışı dibine kadar hak ettin. Muhteşemdin Barış Alper Yılmaz. Yılmaz karakterinle Galatasaraylı sana teşekkür borçlu. Türk gençliğinin yüz akısın. 14 yabancılı TFF'ye sitemsin. Galatasaray'da bir de Mertens var. Takımın beyni, yüreğin aklı. Boyu küçük, marifeti büyük. Sağ dışla vurduğu topun üst direkten dönmesi serhoşluğun rakı mezesi gibiydi. Mest olduk. Bir yudumluk lezzet olarak kaldı damağımızda o vuruş. Mertens çok da centilmen bir futbolcu. Yaşı yüksek, kalitesi ondan da yüksek. Seyri zevk veriyor Mertens'in. Okan Hoca da onu 90 dakika oyundan almıyor. Teşekkürler sizlere. İkinize de. Galatasaray'ın sonuca gitmesi için rakibi bıktıran oyunun püf noktaları, takım halinde çok koşması, topu çabuk kullanması, sistem ve taktik uygulamasında aksayanın olmaması, rakibe kaptırılan topu geri almaktaki başarısı, kaleci Muslera'nın savunmanın ortasında göbek oyuncu gibi oynaması, ileri çıkması, Nelson'un olması gereken yerlerdeki son dokunuşlarıyla rakibe göz açtırmaması. Hangi birini anlatayım?
Kanatlarının atağa kalkması, Torreira'nın bitmez tükenmez enerjisi ve Kerem Demirbay ile topu kontralara iyi gezdirmesi ve seyredene nasıl olsa gol gelecek dedirtmesi alkışlanacak başarılar bunlar. Takımda aksayan yoktu. Kön sol kanadın her yerinde var. Takımın yenisi Aurier sırıtmadı ama ilk yarı golsüz bitince Okan Hoca takıma dokundu. Yokları oynayan Kerem Aktürkoğlu ve Aurier'i kenara aldı. Ziyech ve Kaan Ayhan'ı soktu. Barış Alper sol kanada geçti. Sağ tarafta Ziyech kaldı. 61'de golünü çaktı. 2-0 oldu. Ziyech öyle bir vurdu ki golü ayakta alkışladık. 64'te hakem Leroy Ferre ikinci sarıdan kırmızı çıkarttı. Çok haklıydı. Ayağına bastı Barış Alper'in. 77'de durum 3-0 oldu. Ondan sonra da Zaha, Sanchez ve Ndombele'nin oyuna girmesi Okan Buruk'un futbolcularına jestiydi. Maç 4-0 bitti. Teşekkürler Galatasaray. Hocası ve futbolcularıyla el ele şampiyonluğa koşuyor bu takım. Sonuç: Galatasaray ligde hala lider. Altında Fenerbahçe. Bari TFF bu takımın hakkını verse de Türkiye Kupası'nı Galatasaray Fenerbahçe maçında sahibine verse. Sonuç ne olursa olsun, ister yenilsin ister yensin. Fenerbahçeliler de Galatasaray'ı Rams Park'ta tebrik etsin. Futbolun güzelliğine halel gelmesin. Değişelim biraz. Süper Lig'in panoramasına da bir bakalım şimdi. Beşiktaş 3 ay önce aldığı Portekizli ünlü hoca Fernando Santos'u 500 bin euro tazminatla yolladı. Niye aldın, niye yolladın? Hasan Arat gibi unvan zengini bir kalite başkan nasıl olur da bu hataya düşer? Anlaşılır gibi değil. Getirin o zaman Serdar Topraktepe'yi Beşiktaş'ın başına. Değer verin Türk çocuğuna. Merak etmeyin, Santos'tan daha beter olmaz. Türk gençliği değer kazanır. Yardımcı olun Beşiktaş. Ligin hali duman. Bir Galatasaray var, bir de onunla aşık atmaya kalkan Fenerbahçe. Gayrısı zorda. Parlayan takımlar da var. İlhan Palutlu, Çaykur Rizespor. Çağdaş Atan'ın gelmesiyle düşme hattından kurtulup Avrupa'ya hazırlanan Başakşehir. Kasımpaşa'nın İstanbul'da Konyaspor'a 3-0 yenilmesi de anlaşılır gibi değil. Kazansa 49 puanla Beşiktaş'ın üstüne çıkacak, Avrupa'yı garantileyecek. Futbolda sürpriz de var ama ne iş? Konyaspor düşme hattında, Kasımpaşa şahlanmış ama Kasımpaşa kendi sahasında 3-0 yenik. Diğerleri de çayda çırak. Ligimiz perişan. TFF kına yaksın. Başkan kurbanı İstanbulspor'un hala onuruyla mücadele ediyor. Başkanlarının onlar kadar Gücü yokmuş. Hatayspor'u deplasmanda 3-0 yendiler. Bu haksızlığa uğradıklarının bir isyanıdır. Helal olsun futbolculara. Feleğin tokadını yemiş Hatayspor'a da yazık olacak. İsyanlardayım onlar adına. Düşenler de belli oldu gibi. Allah kurtarsın onları. Fenerbahçe'ye gelince. Fenerbahçe yenilmesine rağmen Yunanistan'dan umutla yurda döndü. Avrupa'da ilerliyor. İşte futbol bu. Oynayacaksın. Deplasmanda Olympiakos'a karşı 3-0'dan 3-2 yapabiliyorsan senin adın Büyük Fenerbahçe'dir. Peki be Fenerbahçe, madem bu kadar gücün var da neden Galatasaray'a karşı U19'da çıkıyorsun, sonra da sahadan kaçıyorsun? Çıksana tam kadro. Avrupa'da başaran Fenerbahçe içeride neden Galatasaray'dan korksun? Ben yediremiyorum kendime ya. Türk futbolu adına yediremiyorum. Korkunun sebebi başka aslında. Fenerbahçe önce Ali Koç'tan korkuyor. Onun emirlerinden çıkamıyor. İkincisi ise İsmail Kartal'a güvenmiyorlar. Bunun da sebebi aslında Ali Koç'tur. Ali Koç da İsmail Kartal'a güvenmiyor ama söyleyemiyor. Çünkü iç işlerine karışmak gibi olmasın ama 3 sene önce İsmail Kartal'ı göreve getiren Ali Koç'tu. Sonra ne yaptı? Jorge Jesus'u getirdi. İsmail Kartal'ı yolladı. Sonra ne yaptı? Jesus'u yolladı. Yine İsmail Kartal'ı getirdi. Ali Koç ne yaptığını bilmiyor. Fenerbahçe'de onun peşine takılmış gidiyor. Ve başarı bekliyor ondan. Ali Koç maçlarına yabancı hakem de istiyor. Al sana yabancı hakem Bay Ali Koç. Olympiakos maçında İsviçreli Sandro Scherer penaltını vermedi. Offside'ını çalmadı. 3-0 geri düştü. İşte yerliye tercih ettiğin yabancı hakem de bu. Seni hakemin elinden futbolcuların kurtardı. Bu haftada Karagümrük karşısında Dzeko çok güzel oynadı. Sonra yine hakem kurtardı. Buyurun işte. Penaltılar takıma göre değişiyor. İzleyin. İki pozisyonun birinde penaltı verilmiyor. Fenerbahçe penaltıyla kazanıyor. Fenerbahçe'ye Olympiakos karşısında başarılar dilerim. Turu geçerse mutluluklarına katılırım, ayakta alkışlarım. Fenerbahçe ülkemin takımı. Tabii ki Yunan'a karşı Fener'i tutarım. Hem de bütün kalbimle. Kalın sağlıcakla.